Efendim?
Armut gibi düştü ağzımızın içine herif.
Aha.
Bulduk diyorum oğlum.
Na- nasıl?
Çarşıda tespit ettik. Arabasına bindi. Takipteyiz şimdi, ne yapalım?
Cid- ciddi misin?
Herhalde oğlum, yalan mı söyleyeceğiz lan?
Tamam bak. Herifi kuytu bir yere çekin. Ya ben gelmeden o namussuzun kılına bile dokunmayacaksınız.
Tamam anladık, hadi bekliyoruz.
Tamam. Annemi bırakıp geliyorum. Oh, söyledim sana anne. Hepsini teker teker ödeteceğim. En güvendiğimizle başlayacağım. Amcaoğlu Namık'la.
Yapmadı diyorum. Yapmadı. Yapmadı. Gel.
Yapma, yapma, yapma.
Gel. Yapmaz diyorum ben. Yapmadı.
Tamam.
Benim elime doğdu.
Tamam gel anne. Gel arabaya gidelim gel.
Söyleyeceğim hepinize, Hasan'a söyleyeceğim.
Anne, anne.
Bırak.
Abla bir daha hiç gelmeyecek misin?
Belki ben bir ev bulurum. Siz benim yanıma gelirsiniz, olmaz mı?
Ama neden kalmıyorsun ki?
Ben o Ayhan'la anlaşamıyorum biliyorsun. Hem böyle kafam daha rahat. Siz de sıkıldınız artık kavgadan, gürültüden.
Annem de seni çok özledi. O da özlüyor. Hatta babam anneme söyle kızına gelsin diyor. O da çok üzüldü. Ne olur dön ablacığım.
Bilmez miyim, çok sever beni. İrem ağlama ne olur kuzum ya. Bak sana söyleyemediğim şeyler var. Büyüyünce hepsini anlatacağım. Bak sen al şu parayı. Babana göstermeden anneme ver. Tamam mı? Sana güzel bir et pişirsin. Zayıflamışsın biraz. Arta kalanını da harçlık yaparsın, olur mu? Gül biraz. Seni çok seviyorum ya.
Bu arsa davasında son durum nedir şimdi?
Aç oğlum aç.
Çok pardon kardeşim de. Ne var Yiğit, toplantıdayım.
Emir hemen eve gel.
Hepinizi şikayet edeceğim.
Anne.
Yeter ya.
Anne misin?
Beni dinle, hemen eve gidiyorsun, tamam mı?
Ne oldu? Kötü bir haber mi?
Ben çok özür dilerim, benim kalkmam lazım. Ee, gerçekten Sarp Bey böyle ilk günden...
Tamam oğlum tamam. Tamam. Bir şeye ihtiyacın olursa ara.
Zeliha Hanım! Zeliha abla aç kapıyı! Zeliha Hanım! Zeliha abla! Emir yetiş oğlum. Annen evde taş üstünde taş.
Ya annem buraya niye geldi? Nasıl geldi?
Yiğit geldi bıraktı. Deli gibi arabaya binip gitti sonra. Emir gelecek dedi. Biz de giremedik. Anahtar yok. Yeter! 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 Benim hayatımı kararttın. Onlarınkini karartmayacağım. Namık, Namık'a laf etme. Namık'a laf etme. Öldüreceğim hepinizi. Allah kahretsin be! Allah kahretsin be! Allah'ın belaları tıktılar beni gibi.
Anne, anne.
İstemiyorum.
Anne, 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 Anneciğim, anne, bak.
İstemiyorum. Dur.
Anne, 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 sakin. Anne, sakin.
Emir ilaç falan yok mu? İlaç sakinleştirici.
Üçüncü çekmece.
Nerede?
Anne, dur bak, ben o Emir, oğlum. Tamam mı? Hatırlıyor musun beni?
Tamam. Korkma korkma. Bak oğlum burada.
Kimse sana bir şey yapmayacak, tamam mı?
Oğlum bak benim bir suçum yok. Ya hepsi Sadullah'ın tezgahıydı, beni de o kandırdı. Oğlum bak söyleyin Yiğit'e.
Kes lan kes! Kendisine sorarsın gelince. Sus şuradan, manzaranın tadını çıkarıyoruz ne güzel. Oğlum adam donacak soğuktan.
Bir şey olmaz.
Ya Yiğit gelmeden ölürse?
Geberdi deriz ya, bize ne?
Buyur. Kargom burada.
Biraz dondu ama.
E donacak tabii. Böyle bırakırsanız.
Yiğit. Bak kardeşim, senin bilmediğin şeyler var. Benim bir suçum varsa babanın mevzuunda ben yarına çıkmayayım yeminle.
Sen zaten yarına çıkmayacaksın emmioğlu. Anamın emmioğlu. Sevgili akrabam, hemşerim. Sen zaten yarına çıkmayacaksın.
Sağ ol Yiğit. Sağ ol aslanım. Bak bir oturalım. Konuşalım, ben sana bir kendimi anlatayım.
Sen şimdi anlat. Babamın soygunuyla başlayalım. Babamın varını, yoğunu, elindeki son kuruşunu dükkana yatırıp aldığı altınları kim çaldı?
Sadullah çaldı. Benim bir şeyim yok. Bak, benim bir suçum yok. Ben sadece...
Sadece bizi yem olarak oltaya takıp kendi öz akrabanı o adamın burnuna takdim etti. Senin bir suçun yok.
Yiğit. Bak oturalım, konuşalım. Benim biraz birikmişim var. Senin zararın neyse ben onun hepsini...
Ha, bu iş için aldığın pay yani. Ulan babamın boynunda ip izi vardı. Biz o ip iziyle gömdük babamı. Senin birikmişin vardı. Annem aklını oynattı. Senin birikmişin vardı.
Yiğit bak emmoğlu.
O son adımı kendin at Namık. Ben ellerimi kirletmeyeyim. Kendin at. Babam gibi son adımı kendin at. Zaten atmazsan ben seni yaşatmam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.